Merhaba güzel hanımlar, Zehra ile Her Şey kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Gününüz aydın ve güzelliklerle dolu olsun. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, bugün sizinle tabii ki de çok güzel bir oya ile başlayacağız. Tabii ki de siz abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz lütfen. Kanalımızı sizlerle beraber büyüteceğiz. Bunu her seferinde hatırlatacağım. bin abone olana kadar bu lafı söyleyeceğim. Lütfen kusura bakmayın. Lütfen söyleyeceğim yani. Neyse. Ben sizin için oyama başlayayım. Çok fazla konuşmayayım. Konuşmayı çok seviyorum. Bir arada sohbet programı mı yapsam? Ne yapsam ya? Neyse hanımlar, yine çok konuştum tabii ki de. Ben size şimdi oyamın yapılışıyla başlayayım. Bu şekilde uzatıyorum tığımla. Bu şekilde bir örümcek çektim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Örümceğimi çektikten sonra bir, iki, üç, dördüncüsüne giriş yapıp bu şekilde uzatıyorum. Görüyorsunuzdur. Buradan alıp bir, iki kere de çıktım arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Sonra uzatıyorum. Hiçbir şekilde e, zincir falan atmadan şu şekilde tutuyorum elimle. Bu altımdan girip burada zincirimi kapatıp uzatıyorum. Bu şekilde. Alttan girip zincirimi kapatıp uzattım. Alttan girdim, zincirimi kapattım, uzattım. Bu da fıstık oyası gibi bu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Çok tatlı. Yani namaz başörtülerine, normal başörtülere, her başörtüye çok güzel gidecek bir oya olacak. Gönül rahatlığıyla izleyin, beğenin, like atın, abone olun, her şeyi yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tam tamına on beş tane. Ve bu altımdan girip alttan girdim. En sondaki şurada ufak bir şey kaldı, gördünüz mü? O aramdan girip burada kapattım. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Sonra bir, iki, üçüncüye girip şuradan şu şekilde uzatıyorum. bir, iki kere de çıktım arkadaşlar. Bu şekilde. Hiçbir şekilde zincir atmıyorum. Tekrar biraz uzattım. Altından girip çıktım. Alttan girdim, çıktım. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani alt sıramız bu şekilde devam edecek.
Devam ediyoruz. Bu şekilde on beş tane yaptım. Aramdan girdim. Burada alıp kapattım. Çok basit. bir, iki, üçüncüye tekrar giriyorum. Girdim üçüncüye. Şu şekilde aynı eşitlikte uzattım. bir, iki kere de çıkıp şöyle uzat. Şurayı böyle yaptıktan sonra bu şekilde devam ediyor. Çok basit bir alt. Hiç zorlanmayacaksınız. Hem kaliteli hem e, nasıl söylesem e, ağır duracak bir oya olacak. Ağır derken hem kibar hem ağır duracak. Yani göze hitap eden bir oya olacak. Dolu dolu bir oya olacak. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrardan bu alttan girip bu şekilde devam ediyoruz. Devam ediyoruz bu şekilde bakın. Bu şekilde sıralı sıralı gidecek. Ben şurada en başta bir örümcek yapıp başladım ya. Orayı yaktım çünkü e, onu yakmamız gerekiyor. Başlangıcında öyle başlamamız gerektiği için öyle yaptım. Şimdi tekrar üçüncüme giriş yaptıktan sonra devam ediyorum. Altımı devam ediyorum yapmaya. Birazdan oyamızın nasıl yapıldığını göstereceğim size. Burada bir işlem daha yapacağız çünkü. Bunu yaptıktan sonra göstereceğim size arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Yaptıktan sonra bu şekilde alttan girdim. Buradan girip kapattım gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yeterli aynen. Sonra dokuz tane yaptıktan sonra oyamı döndürdüm. Şu aramdan girip kapattım dokuz taneyi. Sonra tekrar döndürüyorum. Gördünüz. Ve buraya zincirlerimi kapatıyorum. Çok sıkı bir şekilde kapatmayalım çünkü birazdan buralar bize lazım olacak. Yani gevşek bir şekilde kapatalım. Aslında dokuz tane zincir bile çoktu ama ne olur ne olmaz diye ben dokuz tane yaptım. dokuz tane zincirime göstereceğim şimdi. Bu şekilde doldurdum. Bu şekilde bir yuva oldu gördünüz. Bunu yaptıktan sonra bir tane daha kapatıyorum. Bunu yaptıktan sonra buradan üçüncüme tekrardan girip uzatıyorum ve devam ediyorum. Çok basit bir şekilde devam ediyoruz. Çok basit. Biraz uzattım yine. Tekrardan doldurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde doldurmaya devam ediyorum.
Şu şekilde görüyorsunuz.
Arkadaşlar burada da Nino var.
Aferin. Hadi Aziz götür kardeşini, ben videoyu çekip geleyim, tamam mı?
Tamam mı? Ah, çok ağırmış arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten çocuklarla video çekmek o kadar zor ki.
Arkadaşlar Nino çok ağır.
Yani yedi aylık bebeği olan beni bir tek bebekli olan insanlar, çocuklu olan insanlar anlar. Bu şekilde arkadaşlar yine yaptım. Bu şekilde alttan girip yine devam ediyoruz. Şu arayı, şunu siz belirleyeceksiniz. Ne kadar bu şekilde devam et, düz devam etmek istiyorsanız öyle devam edeceksiniz. Ben örnek olsun diye yapıyorum tabii ki de. O yüzden yakın yapıyorum. Yani gözümüze hitap etsin, anlayabilin diye. Bu şekilde devam ediyorum.
Arkadaşlar.
Bazen kameradan kayabiliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Lütfen kusura bakmayın.
Arkadaşlar.
Aziz hadi lütfen.
Evet, evet, bak.
Bu şekilde
Nino çok ağır.
devam ediyoruz. Zincir atacaktım. Üçüncüye tekrardan giriş yapıyorum. Bu şekilde altımızı oluşturuyoruz sıra sıra. Şimdi göstereceğim size nasıl olduğunu. Çok bakın, altı o kadar hızlı gidiyorsunuz ki. Yani çok basit altını geçmek. Hani ay çok ağırdır, zordur diye düşünmeyin lütfen. Gayet kolay ve güzel bir oya olacak. Hatta altını bu şekilde geçip aralara pimpirik yapabilirsiniz. Nasıl desem, küçük minik zincirlerle çiçek yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Şu şekilde göstereyim ben size. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde oyamız çok güzel bir şekilde devam ediyor. Ben şuraya da bir tane pimpirik yapacağım. Geleceğim. Videomu fazla uzatmayayım. Sizi de fazla yormak istemiyorum. Arkadaşlar tekrar ben bu üst tarafı yine göstereceğim size. Bu şekilde yaptım ya. Bu alttan girdim. Bu sonuncu da alıp kapattım bu şekilde gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir yapıp döndürüp oyamı bu aramdan girip dokuz zincirimi kapattım. Döndürüp buraya dolduruyoruz. Zincir dolduruyoruz. dokuz tane olan zincirime zincir dolduruyorum bu şekilde. Dolduralım.
Doldurdum gördüğünüz gibi. Bu şekilde oldu ya. Hemen hiçbir şey yapmadan hemen bir, iki, üçüncüme giriş yapıyorum zincirime. Bu şekilde yine devam ediyorsunuz. Yani çok basit. Üstünü geçmek de çok basit oluyor. Bu şekilde devam ediyor aynı şekilde. Gidiyor böyle. Tığım dolandı. Bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi üstümüzü geçelim yapmaya. Arkadaşlar turuncu ipimi elime sardım bu şekilde. Bu şekilde zincirimi attım. Görüyorsunuz. Hemen alıyoruz. Çok basit. Buradan bu üst tarafı yaptığımız yerden giriş yaptım. Buraya kapattım. Bu şekilde görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir atıp buraya bir fıstık yapıyorum. Şu şekilde fıstığımı yapıyorum. Fıstığı bu nasıl biliyor musunuz? Bunun bu altına geçtiğimizin küçüğü. O kadar basit oluyor ki emin olabilirsiniz. Yaptığımızın küçüğü. Aslında tekniği öğrenirseniz yapmak da o kadar basit oluyor ki. Önemli olan nasıl yapıp nasıl tutacağınızı öğrenmek. Mesela ben baş parmağımın tırnağı olmadan hayatta fıstık oyasını yapamam. Hiçbir şekilde yapamıyorum arkadaşlar. Defalarca kez denedim, olmuyor. Şu şekilde hemen şuradaki üst batıklarımızdan bakın. Şuradaki yerlerden hani zincir yapmıştık ya, kapatmıştık. Öyle kapatıyoruz bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir yapıp tekrar fıstık yapıyoruz. Üstünü güzelce fıstıkla donatıyoruz. Zengin ve güzel bir oya yapıyoruz. Hem basit hem zengin. Daha ne olsun hanımlar, daha ne olsun. Bu şekilde gerçekten yazmanın altını yeşil geçince ipimiz çok güzel patladı. Bu şekilde fıstığımı tekrardan yaptım. Aramdan geçip şu şekilde battım arkadaşlar. İkinci fıstığım bir dakika dolandı ipim. Hah, aldım. Tekrar kapattım. Şimdi üçüncü fıstığıma geçiyorum. Dört tane fıstık yapacağız bu üstte. Çok fazla fıstık yapmıyoruz. Dört tane fıstık yapıyoruz sadece. Bu şekilde devam ediyorum.
Arkadaşlar lütfen like atmayı, beğeni atmayı, abone atmayı unutmayın. Gerçekten her bir aboneyi görünce insan gerçekten çok mutlu oluyor. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Kanalımızı aktif hale getirebilmek için bu çok önemli. Tekrar fıstığımı alttan geçirip buraya battım. Üstte hani zincirler yaptığımız yere batıyorum. O yüzden yaptık ve kolaylık olsun diye. Bu şekilde tekrar sekiz tane zincir yapıp tekrar bir fıstık oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi yapıyorum. Arkadaşlar Allah'ım, bebek ağlamaya başladı. Bu şekilde devam ediyorum. Hızlı yapmaya çalışıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Bebek ağladığı için. Bu şekilde tekrar alttan geçip en son dibe bu fıstığımı da zincirimle kapattım. Çektim arkadaşlar. Size göstereceğim şimdi. Tatlı, tatlı da oyamı size göstereyim. Allah'ım. Allah'ım bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir tatlı bir oyadır? Şöyle min ya kibar ve güzel durmuyor mu arkadaşlar sizce de? Şuraya da bir mavi yapalım arkadaşlar. Göstermiş olayım, size de fikir olsun. Renk bakımından. Mavi ipimi elime doluyorum. Mavi elim, kusura bakmayın kameradan çıktım. Şu an mavi ipimi elime doluyorum. Ben elime ip çok dolarım. Çünkü sürekli sarmayı sevmiyorum. Şimdi hemen yanda yaptığımız aynı şekilde yer vardı hatırlarsanız. Bunun dibinden şurada zincir yaptığımız yerden gireceğim. Girmeye çalışıyorum. Giremiyorum çünkü kameradan bakıyorum. Çok zor oluyor bu şekilde. Heh, girdim. Çıkarıp zincirle başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir yapıp buraya tekrar fıstık dolduruyoruz arkadaşlar. Dolduralım fıstıklarımızı. Allah. Gel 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 gel. Fıstıklarımızı dolduruyoruz. Yani aradan geçip buraya yandaki yere kapatıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar sekiz zincir yapıp bu şekilde dolduruyorum fıstığımı. İnşallah beğenirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum.
Fıstığımı yaptım. Aramdan geçip burama kapattım. İkincisini de yaptık. Şimdi üçüncüde sıra. sekiz zincir. Tekrar dolduruyoruz. Allah'tan büyük oğlum var da bakıyor çocuğa. Yoksa yemin ederim işi gücü yapmak o kadar zor ki Allah'ım. Allah'ım sen çocuklu annelere yardım et gerçekten. Yani ne çektiğimizi biz bir Allah bilir gerçekten. Allah isteyen herkese de nasip etsin. Bu şekilde fıstığımı doldurdum tekrardan. Aramdan geçtim. Buraya kapattım. Son fıstığımızdayız arkadaşlar. sekiz zincir yaptık. Tekrar fıstık dolduruyorum. Bu şekilde. Annem, annem, annem. Bu şekilde doldurduktan sonra aramdan geçip buraya kapatıyorum arkadaşlar. Ben çocuğu şu şekilde, kusura bakmayın, çocuğu kucağıma almak zorunda kaldım. Şu şekilde yaptım. Ben şimdi bunu yakıp ütüleyip size göstereceğim. Arkadaşlar oyamı göstereyim size. Çok güzel oldu bence. Çok tatlı oldu. Çok renkleri de çok uydu bence. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Gönül rahatlığıyla yaparsınız. Ben şöyle sabitleyeyim. Şu şekilde. Şu şekilde çok tatlı bir oya oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Gerçekten destekleriniz benim için çok önemli. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah çoluğunuzu, çocuğunuzu sizlere bağışlasın. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.